Günaydın arkadaşlar. Bugün Büyük Hunlar dersimizin ikinci kısmındayız. Geçtiğimiz ders Hunların asılları, kökenleri, erken dönemleri, o dönemde Çin'in kuzeyindeki ahval ve özellikle Maotun ve oğlu Kiyok dönemlerini gördük. Hun devletinin görkemli aşamaları diyeceğimiz dönemlerle ilgilendik geçtiğimiz ders. Bu derste de kalan kısmını, ikinci kısmını söyleyeceğiz, konuşacağız. Arkadaşlar, geçen ders bir şey demiştik genel olarak. Bir devletin genel durumu hakkında fikir edinmek için başta olan hükümdarların tahtta kalma süreleri iyi bir fikir verir demiştik hatırlarsanız. Eğer uzun süreli hükümdarlar birbirini takip ediyorsa orada işlerin iyi gittiğini, daha bir istikrarın olduğunu rahatlıkla düşünebiliriz. Peşin bir fikir verebilir. Öbür türlü sürekli kısa zaman içinde tahtta değişiklikler olduğunu, çok sayıda hükümdarın birbirini takip ettiğini <clears throat> görüyor isek de <clears throat> orada kargaşanın olduğunu, istikrarın eksik olduğunu düşünebiliriz. Bunu istisnasız her yere uygulayabiliriz. Geçtiğimiz ders bazı örnekler vermiştik diğer devletlerden, diğer imparatorluklardan. Burada da arkadaşlar aynı şekilde düşünelim. Milattan önce 209'dan 174'e kadar 26-33 yıl değil mi? Bayağı iyi bir süredir tahtta kalan Maotu'nun o tahtta uzun kalınca da oğlunun işte hükümdarlığı yaşı büyüdüğü için <laughs> galiba 160 yılına kadar da 174'ten 160'a kadar da Kiyok tahtta kalmıştı. Ondan sonra arkadaşlar yine biz tahtta uzun süre kalan Künçin Tanrıkut diyelim veya Şanyu diyelim. Şanyu diyorlardı değil mi kendi hükümdarlarına? Arkadaşlar bu Hunların hükümdarlarının ismi meselesi öyle bir konu oldu ki, o kadar değişik okumalar oldu ki bugünkü Tansu, Tanju gibi isimler de dahil olmak üzere artık yaşını başını almış insanlara isim oldu bu kelime. Şanyu okunuyor, Tanyu okunuyor. Ha, Tanyu da var. Örneğin Hikmet Tanyu, Profesör Doktor, onun soyadında geçen. Tanyu oldu, Tansu oldu, Tanju oldu. Bunların hepsi Büyük Hunların hükümdarlık unvanı olan kelimenin değişik şekillerdeki günümüz alimlerinin değişik okuma önerilerine göre okumaları ve telaffuzudur. Künçin ismini taşıyan hükümdar Şanyu ya da Tanyu her neyse, o da arkadaşlar uzunca bir süre tahta kalmış gözüküyor. <clears throat> Gözüküyor değil, öyle. Milattan önce 160'tan 126'ya kadar. Onun da dirayetli bir kişilik olarak baştan belirlenmiş <clears throat> Çin'e karşı Hun siyasetlerini takip ettirdiğini görmekteyiz. Nedir bu? <clears throat> Arkadaşlar, gerekmedikçe savaşmamak. Göçebeler böyle savaş düşkünü insanlar değiller. Gerekmedikçe savaşmamak. Ama her halükarda pazarları açık tutmak. Şimdi Bozkır'da iktisadi sistem sürekli bir istikrara izin vermiyor. Daima hassas bir dengede bulunuyor. Tek bir geçim kaynakları var avcılık dışında, besledikleri sürüler. Bu da Bozkır'ın zayıf otlarına bağlı. Otlar gür olmadığı için çok fazla sürü besleyemiyorlar. Çok fazla beslediklerinde ot yetmiyor. Sürü fazla olmayınca nüfus fazla olmuyor. Ya hayvan sürüsü de dolayısıyla insan nüfusu da dengede olmak durumunda. Hayvan fazla olduğunda kesersiniz, insan fazla olduğunda ne yapacaksınız? Sığmıyorlar, iç kargaşa oluyor ve dışarıya ihraç ediyorlar. Dolayısıyla göçebe ekonomisi çok hassas bir denge içinde, fazlalığı, ya iktisadi fazlalığı ve nüfus fazlalığını kabul etmeyen bir yapı içinde. Kalabalıklaştığı zaman dışarıya atıyor. Peki azaldığı zaman ne yapacak? Azaldığı zaman hayvan sayıları azalırsa, aynı şey, ya kuraklık olursa, salgın olursa avlanacak hayvanı da etkiliyor. Yani otlar çok kötüyse, otlar zayıfsa o bölgede yabani hayvanların sayısı da azalıyor. Onlar da bulunmuyor. Onlar da otun olduğu başka yerlere göç ediyorlar. Eğer hayatta kalabilir iseler. Dolayısıyla iklim şartları bozkır iktisadını çok hassas bir dengede tuttuğu için Göçebeler her halükarda, en iyi durumlarda bile yerleşik dünyanın pazarlarına mahkumlar. Bu pazarların açık tutulması lazım ki oraya gidiyorlar, kendi ürünlerini sunuyorlar ve oradan üretemedikleri, kendilerinde bulmayan ihtiyaçları olan şeyleri takas karşılığı satın alıyorlar. Bu yüzden anlaşmalarda daha sonraki dönemde de görüyoruz. Avrupa'da da görüyoruz bunu, Hunlar'da ve diğerlerinde. Asya'da da görüyoruz. Anlaşmalarda pazarların açık tutulması şartı arkadaşlar çok özel bir konumda. Diplomasinin başka sahalarında bunları pek görmeyiz. Yani bir iyi niyet olarak tamam barışa geçeriz, ticarete başlar der insanlar ama bu derece bozkır devlet yapılarının yerleşik dünyanın yöneticileriyle yaptığı anlaşmalar derecesinde biz başka yerlerde pazarların açık tutulması gibi bir hükmü böyle vurgulu şekilde göremiyoruz. Evet, neydi? Pazarlar açık olsun, ilişkiler normal sürsün ama tabii biz söz vermiyoruz, bir garantimiz yok. Bu tarafta Bozkır bölgesinde sıkıntı da olursa biz arada Çin'i yağmalarız. Evet, bunun olmaması için tabii ki barış anlaşması da var ve bu barış anlaşması arkadaşlar evlilik ittifaklarıyla teyit ediliyor, tekit ediliyor, kuvvetlendiriliyor. Bunlara Dünürlük Sözleşmesi, Dünürlük Anlaşması da deniyor. Ve teknik bir isim olarak Dünürlük olarak kalmış Çin ile Hunlar arasındaki bu dönem. Arkadaşlar dirayetli bir hükümdar olan Künçin Tanrukut daha önceki iki hükümdarın aksine mümkün olduğunca arkadaşlar kendi anlaşmalara sadık kalmaya ve savaş olmadan işleri çözmeye çalıştı. Fakat Çin tarafından gelen sıkıntılar sebebiyle tabii bir taraf bozarsa herhangi bir sebeple anlaşma ortadan kalkmış oluyor. Ve Çin, Hunlar bu fırsattan istifade ile, anlaşmanın bozulmasından istifade ile milattan önce 148'lerden itibaren Hun tekrar Çin'e akın yapmaya başladılar. Çinliler de bundan memnun değillerdi arkadaşlar tabii ki. Arkadaşlar Göçebeler, bozkır, göçebeler yerleşik dünyaya muhtaçlar ama yerleşik dünya onlara çok muhtaç değil. Çünkü onların getirdiği koyun ve bilmem ne ürünleri, süt ürünleri vesaire zaten kendi ülkelerinde de var. Aksine o sınırlardaki pazarlarda görülen kargaşa ve anlaşmazlıklar göçebeleri istenmeyen müşteri konumuna düşürüyor çoğu kez. Gelmesinler, almasınlar, böyle müşteri olmasın diyor yerleşik dünyanın çoğunlukla işte mensupları. Bu yüzden bu pazar anlaşmaları yerleşik tarafın mecburiyet tahtında yaptığı anlaşmalar olarak görülmeli. Onlar da ticaretten faydalanalım, göçebelere bir şeyler satalım noktasında bunu çok karlı gördüklerini söyleyemeyiz. Ve fırsat olduğu zaman hemen pazarları kapatıp göçebeleri kendi topraklarından uzak tutmaya çalışıyorlar. Çünkü göçebenin hepsi asker, hepsi güçlü adam. Oradaki esnafın, tüccarın herhangi bir anlaşmazlık anında onlara itiraz etme, üste çıkma imkanı yok. Bu yüzden arkadaşlar bazen işte sebep yok iken yeter ki bu anlaşma bozulsun, bunlar pazardan uzak tutulsun diyerekten yerleşik tarafında bazı önlemler aldığı veya tuzaklar kurduğu, kumpaslar yaptığı da görülüyor. Bu anlaşmaları bozmaya bir bahane olsun diye. İşte böyle bir bahanenin ardından Hunlar tekrar Çin'e akına başlıyorlar 148 senesi itibariyle. Çinliler de zaten bunu bekliyorlar ve <clears throat> ne yapıyorlar? Anlaşmayı bozuyorlar ama <clears throat> Çin'de durum iyi olmadığı için beklediklerini alamıyorlar. Hemen ardından tekrar barış istiyor Çin tarafı ve eski anlaşmaların, dünürlük anlaşmalarının ve diğerlerinin tekrar kabulü, ayrıca yeni ünvanlar, bilmiyorum işte Çin ünvan dağıtan bir yer, sürekli ünvan üreten, böyle bugünden baktığımızda da çok gülünç olan insanlara Çin hükümdarı işte ünvan vermiş, bunu gururla taşıyorlar. İşte Dor atı çok iyi koşturan adam ünvanını verdi örneğin, atıyorum. Gerçekten bu ve daha komik olan ünvanlar vererek de hem Hun hükümdarlarını ama daha çok tabii diğerlerini, onların rakibi olabilecek olan toplulukların yöneticilerini veya Hunların içindeki beyleri, komutanları taltif ederek de gönüllerini almaya, kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Ama Han Hanedanı tarafında Çin'de durum arkadaşlar Hunlar aleyhine değişmeye başlayacak. Nasıl? Bir kişi ile küçük yaşta, çocuk yaşta milattan önce 140 senesinde tahta geçen Çin tarihinin en ünlü hükümdarlarından Wudi. Küçük yaşta olmasına rağmen o zaman dahi bilge, iyi yetişmiş birisi. 87 yılına kadar, 140'tan 87'ye kadar 53 yıl arkadaşlar tahta kalmış. Yabancı hükümdarlar hariç tutulduğunda Çin tarihinde bilinen tahta en uzun süre kalan hükümdardır. Han İmparatoru Wudi demek ki milattan önce 140'tan 83'e kadar tahta kalmış bilge bir kişilik. Askeri kullanma, orduyu kullanma noktasında bu bilgelik onu geride bırakmıyor. En verimli şekilde orduyu kullanmayı da biliyor. Ama onun ötesinde ileri tedbirlerle Hunları uzun vadede zayıflatma, belki 50 yılda 100 yılda <clears throat> sonucu görülebilecek ama kalıcı olacak tedbirlere başvurma arkadaşlar yolunu seçiyor. Ha, önce denemeler de yapıyor. Biz bunları kendi yurtlarında vuralım diyerekten örneğin dört büyük sefer dört koldan düzenliyor. Bu dört ordunun üçü yok oluyor. Büsbütün yok oluyor. Diğeri de başarısız bir şekilde geri dönüyor. Yani oralara ordu gönderip eğer oralarda müttefikler yoksa, tutunacak birileri yoksa yerleşik dünyanın oralara ordu gönderip tutunması, bozkırda tutunması imkansız bildiğiniz gibi. Bunu yaşıyorlar. Bu yüzden iki şey görüyor. Bir, daha önceki dönemde Çinlilerin zaten Hunlar gibi ordular oluşturma, yani uzun mesafeli yerlere sefer edebilecek, hem dayanıklılığa sahip hem istihkama, lojistiğe sahip olan birlikler kurma çabalarından bahsetmiştik ama geçen derste değil, başka bir Çin dersinde arkadaşlar bundan bahsettiğimizi hatırlıyorum ama doktoradaydı. Evet, <clears throat> ordularını kurdu. Fakat bu ordular da yeterli değil. Yani kısa vadede gidelim, oraları işgal edelim. Oralar neresi? Boş topraklar buluyorlar. Çin orduları gittiği zaman arkadaşlar ne yapıyor? Çekiliyor insanlar. Boş alan. Aynısını biz Darius'un Saka Seferi'nde gördük. Aynısını biz arkadaşlar Birinci Haçlı Sefer esnasında gördük. İşte Anadolu'ya girdiler.
İznik'i aldılar, geçtiler. Eskişehir'den, Konya'dan yürüyorlar ama karşılarında sadece, sadece Hristiyan halk var. Onları görüyorlar, onu yazıyorlar. Nerede bunlar? Nerede bu işte İsmaililer, Türkler? Onları görmüyorlar. Hatta bunu kullanan bazı kimseler de Anadolu'da Türk yoktu, yerleşmemişlerdi. Olur yani Haçlı orduları gelirken Türkler onların karşılarına böyle elleri bellerinde beklesinler. Göçebenin üstünlüğü de bundan geliyor. Bir büyük ordu geldiği zaman onun önünden çekilme, o ordudan yani sivil nüfus askeri bir birlikten neredeyse çok daha fazla hareket kabiliyetine sahip. Dolayısıyla arkadaşlar kısa vadede Çin'in daha sonraki dönemlerde de bu böyle olmuştur. Askeri tedbirleri meğer ki o karşı tarafta tutunacakları dediğim gibi müttefikleri olsun, işbirlikçileri olsun, öbür türlü başarılı olma imkanları bulunmuyor. Bunu gördüğü için İmparator Wudi ne yaptı? Dediğim gibi çok uzun vadede sonuçları alınabilecek siyasetler uygulamaya başladı. Kendi içinde vurabileceğini falan gösterdi, bunu hissettirdi. Ben de sizin ülkenizin içine girerim dedi. Ama bunun yetmediğini de gördü kendisi ve Hunların destek aldığı kaynaklarını kesmeye yönelik olarak faaliyetlere girdi. <clears throat> Bunlardan en önemlisi arkadaşlar daha önce Maotun ve Kiyok döneminde Hunlar ile Çin arasındaki bölgede Ordos'ta yaşayan Yüeçi adlı bir topluluk vardı. Geçen ders bahsetmiştik değil mi? Yüeçileri en sonunda Maotun birkaç seferde mahvetmişti. En sonunda oğlu Kiyok milattan önce 176 mıydı? 174, özür dilerim olacak. Hayır, 160'ta. 160'ta nihayet bunları bitirdi ve Ordos'taki yurtlarından kovdu. Yüeçiler batıya doğru göç ettiler. Bunlardan bir kısmı Doğu Türkistan'da kaldı. Bunlara Küçük Yüeçi der Çinliler. Esas daha büyük kitle ise Fergana üzerinden, Maveraünnehir üzerinden Afganistan'ın kuzeyine kadar gitti arkadaşlar. Bunlara da Çinliler Büyük Yüeçi, Ta Yüeçi derler. Bu Yüeçilerin o eski dönemdeki hınçlarından da istifade ile tekrar onlarla ittifak kurma ve Hunlara karşı birlikte hareket gayesiyle arkadaşlar milattan önce 138 senesinde daha Wudi'nin çocuk yaşta demiştim ama bilgeydi. O zaman koyduğu kafasında olan bir siyaset bu. Bir casus gönderdiler. Zhang Qian adlı bir casusu Batı ülkelerine gönderdiler. Arkadaşlar Hun ülkesinin güney kanadı boyunca Doğu Türkistan üzerinden şimdi İpek Yolu'nun daha sonra işte gelişecek İpek Yolu'nun işlediği güzergahtan batıya doğru giderek Yüeçilere ulaşacak ve onları ortak bir harekata razı edecekti. Arkadaşlar yolda yakalandı. Sorgulandı. Sonra işte nasıl yaptı ise tabii ki o yerel dilleri bilen falan birisi. Hunların dilini falan da anlaşıldığı kadarıyla biliyor. Nasıl olduysa affedildi ama salıverilmedi. Hunların arasında yaşamaya başladı, evlendi, çoluk çocuk sahibi oldu. Fakat arkadaşlar 10 yıl sonra yine kaçtı. Batı tarafına kaçtı, kendi ülkesine değil. İlginç bir casusluk hikayesidir Zhang Qian'ın hikayesi. <clears throat> Tekrar batı tarafına kaçtı. Oralarda o dediğim yol üzerinden büyük Yüeçilere kadar ulaştı. <coughs> Ve onlarla görüştü. Bu tekrar Hunlara karşı birlikte hareket etmeye çağırdı. Ama Yüeçiler tövbe etmişti bu konuda. Hayır, bir daha asla buralarda <laughs> iyiyiz, gayet iyiyiz, başka bir maceraya gerek yok. Siz de Hunlar da uzaklarda kalın şeklinde cevap verdiler. Arkadaşlar bu şekilde elçilik maksadına ulaşamadı. Ama öbür taraftan Çin Batı ülkelerini tanımış oldu. Onun açtığı yoldan daha sonra başkaları da gittiler arkadaşlar. <coughs> Çin'in Batı ülkelerine yönelik coğrafi bilgisi resmi olarak artmış ve perçinlenmiş oldu. Arkadaşlar Zhang Qian dönerken tekrar yakalandı. Ve tekrar işte sorgulandı. Ama onun dönüşü sırasında milattan önce 126 oldu. Demek ki yola çıkmış, 12 yıl geçmiş Çin'den ayrılalı. Künçin Şanyu öldüğü için ve Bir kargaşa dönemi yaşandığı için ondan istifadeyle kaçtı ve kurtuldu. Bu şekilde hem giderken hem gelirken Hunlara yakalanmasına rağmen yine kurtulmayı başardı. Döndü milattan önce 126 senesinde Çin'e ve arkadaşlar raporunu verdi. Evet, dediğim gibi Çin'in batıya yönelik ufkunu bayağı açmış oldu. Her ne kadar fiili olarak bir onun amacına ulaşmamış olsa da ama artık oradaki batıdaki güçlerle işbirliği yapma, oralara ulaşma konusunda Çinliler fikir edinmiş oldular ve o zaman yerel halkların yaşadığı, aralarında Türkler de var ama yerleşik vaha çok değişik toplulukların yaşadığı, işte Yüeçi kalıntılarının da konduğu Doğu Türkistan'da şehir devletleri var. Yani şehir dediysek her bir köyün kendi hükümdarı, kendi devleti var. Özellikle Hanshu, erken Hanshu yıllığının Çinlerin Batı ülkeleriyle ilgili kısımları anlatan coğrafi bölümleri bunları arkadaşlar bize anlatır. İşte falanca devlet olarak görüyor bunu da, işte 982 nüfusu var.